Arkadaşlar yaklaşık on kilo üstü bir kuvvetli ihtimal akya bindirdik ama <laughs> sonumuzu alamet, Allah hayırımıza sonumuzu hayır etsin. Yaklaşık kırk dakikadır mücadele ediyorum. Ama ama yok. Yani çok çok güçlü. Takımlarım ince. Üstüne gidemiyorum ama çok kızdırdık. Kapatmamamız lazım kalamayı. sıfır yirmi ikilik liderim var önde. sekiz kilo maksimum kaldırıldı. İpim yirmi altılık Savager. Makine Twin Power beş bin. Kamış Helios. Hafif siklet bir makine, hafif siklet bir takım. Çok da ağır, aslında çok da derinde değiliz ama kıyıya yakınız. Hiç beklemediğimiz bir av. Umarım kıyılatabileceğiz. Daha doğrusu <laughs> tekneye alabileceğiz. Bu arada ben çok yoruldum. Saçmalayabilirim. Çok yakında. Gel lan balığa odaklan. Çıkarsın. Balığın çıkmasına çok var daha.
Biraz uzaklaşacağım, çok yaklaştık. Motora sarmasın.
Tutabiliyorsan sorun yok. Tutabiliyor musun?
Diyorum, aldın ya.
Süper. Altımızda. Ben yeşil gözlü diye gördüm ama balığı.
Gözünü göremedim. <laughs>
Yeşil gözlü gibi.
Sırtı siyah damma.
<laughs> Alıştık değil mi? Yani kalamayı kapatıp balıkla yeke yek mücadele edemiyorum. Çünkü takımlarım baraküdaya veya işte çok çok üç beş yedi kiloluk bir lüfere karşı üç kiloluk bir lüfer için hazırlanmış bir takım. Böyle bir şeyle karşılaşacağım hiç aklımdan geçmiyordu. Yine bizi hazırlıksız yakaladı.
Demek ki o yem iyiymiş. Dedik ya bu yem ne yapar? Yorul artık koçum be.
Şişti mi desem?
Yok ya. Beni şişirdi namussuz. Baksana abi. Çok çok sağlam hala.
Yan tarafından falan mı girdi acaba? Olabilir ha.
Ağzında bir şey yoktu. Çıktığında gördüm ağzını. Bir şey yoktu ağzında. Aslında çok da göremedim.
Demek ki yan,
Sahteyi görmedim sadece yüzü suratında.
yan tarafından falan girdiyse
Herhalde. Biraz da hayır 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 hayır. Çok da uzakta değil. yirmi yirmi beş metre mesafede. İpler anladığım o. on on iki metreye kadar getirebiliyoruz. Kuvvetli ihtimal tekneyi görüyor ve
istersen motoru bir söndüreyim ama daha tehlikeli olur.
si- bence de sinir yapıyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Çatlayacak, yorulacak. Ki çok da ümitli değilim aslında çatlayıp yorulacağından. Çünkü yor-, balığı yormazsan balık yorulmaz. Evet.
Yoruldu yoruldu, şişti geldi.
Bak, bak, bak. Evet, bir çatal koy. Alabilecek misin kendine?
Sen sar. Kolun mu ağrıdı? Sakın indirme aşağı ha.
Oğlum tutuyor.
Çatlat.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Hadi canım, hadi canım, hadi canım. Biraz daha yor.
Ters dönmek üzere. Aa gene gitti.
Nereye gitti?
Hah geldi.
Yok ya. Tekne, ay motor dikkat et.
Ben ne diyorum da şu kamera işini ne yapayım?
Dikkat et. Nasıl olacağız? Al. Ver bana. El, bir şey olmaz. Dikkat et.
Eline dikkat et.
Arkadaşlar, canlı canlı çekmeye çalıştık. Canlı canlı da çektik. Evet, on kilo üstünde bir balık bu.
Bir çatal kuyruk.
Ben nereye oturacağım?
Bayağı uğraştırdı gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir saatlik bir mücadele verdi. Gördüğünüz kolum da açılmıyor. Amatör olunca insan bunları yaşıyor. Çok güzel bir çatal kuyruk. Bu bugüne kadar tuttuğum hayattaki bu takımlarla en büyük, pardon, en büyük balık. O yüzden bunu alıkoyacağız. Dostlar Meclisi'nde güzel bir akşam sefa eşliğinde götüreceğiz. Daha ileri size denk gelsin. Teşekkür ederim arkadaşlarım.